Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pet Sim 99 oynamaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki dün akşam canlı yayında birkaç tane huge pet sattım. 70 milyon elmas yaptık arkadaşlar. Şimdi bu elmasımızla ya huge petler satın alacağız ya da bir tane titan bulursak hemen offer verip titan almaya çalışacağız. Ve biliyorsunuz ki daycare bug'ı maalesef fixlendi. Başka ne taktikler kullanarak elmas kasabilirsiniz? Birkaç tane çok önemli olmasa da taktik vermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Bayağı bir titan aradık arkadaşlar ama bulamadım. O yüzden şöyle uygun düşündüğüm, yani uygun gördüğüm huge petleri satın alacağım. 1.55 bence bayağı bir uygun geldi açıkçası Goblin için arkadaşlar. 1.6 da Chef Cat için bayağı bir uygun geldi bence. Diğeri 1.4, o bir tık pahalı olabilir, onu geçtim arkadaşlar şu an. Burada bir tane Lucky Cat'imiz var. Fiyatını bilmediğim için alsak mı almasak mı karar veremedim. O yüzden onu geçiyorum arkadaşlar. Ve birazcık şöyle bir şey var. Fiyatlar, yani dün akşamdan bugüne ne değişti de fiyatlar yükseldi onu anlamadım. Yani biraz fiyatlarda artış olmuş sanki. Twilight Wolf 6.5 milyona mı gidiyor? Ben onu 4.9'a almıştım arkadaşlar. Fiyatlar artmış galiba. Burada da biraz nadir petler var gerçi ama 3.2'ye Dog demiş arkadaşlar. Dog da artmış, bu da artmış. Fiyatlara ne olmuş? Nihayet bir tane titan olan bir adam buldum. Hatta iki tane titanı var. Hi diyeceğim inşallah. Yani AFK mısın abi sen? Bir trade yapabilir miyiz acaba? Alo. I can offer for Titan dedim. Yani Titan için teklif verebilir miyim diyorum. Ama adam çok ya sallamıyor ya da AFK, bilmiyorum arkadaşlar şu an. Şimdi şurada bir tane Fire Dragon gördüm. Bakayım bu adam hangisiymiş? Ha, Luffy. Oo, Luffy'yi seviyoruz bak. Benle trade eder misin? Aa, adam yumurta açıyor arkadaşlar. Hadi bakayım bir hi diyelim biz gene de. Adamın yumurtasını bölüyorum şu an. Hi, hi bro, please please. O güzel, adam da hi dedi. Can I offer dedim arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar offer verebilir miyim dedim. Hemen trade atmadım. O da ne için diye sordu. Titan dedim. Okey derse hemen trade atacağım. O okey dedi. Tamam güzel, hemen trade atıyorum. Bekle, bütün offer'ımı koyacağım arkadaşlar, hemen decline'lamasın diye. Öyle yazdım. 66 milyon koyuyorum arkadaşlar. Kafamda 40 tane Happy Rock var. Yani 40 tane Happy Rock koymayı planlıyorum şu an. Okey dedi. Tamam güzel. 40 tane Happy Rock'ı koyalım öncelikle arkadaşlar. Umarım decline demez ya. Şimdi kaç olduk? 39 oldu arkadaşlar. Bir tane daha koydum. 40 oldu. Biraz da göz boyamak için arkadaşlar 15-20 tane de şundan koyacağım. Hellrock'lar zaten hemen hemen aynı bunların <laughs> fiyatları. Bakalım ne diyecek abi şimdi. 40 tane Happy artı 20 tane GHR ve 66 milyon elmas dedim arkadaşlar. Biraz over verdiğimin farkındayım ama kimse kabul etmiyor maalesef.
Hadi abi be, buna ne diyeceksin çok merak ediyorum. Artık bunu almaları lazım <laughs> arkadaşlar. Daha ne kadar vereceğiz bir Titan için? I don't know mu? Abi ya. Bayağı bir ikna etmeye çalışıyoruz ama arkadaşlar yok ya. Arkadaş ekle belki daha sonra dedi galiba ama ben kabul etmeyeceğim. Maalesef yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bence güzel offer verdim ama yok abi, buradaki çocuk da hala AFK ya. Arkadaşlar biraz içeriye gidip gelmiştim. Bir baktım AFK iken çocuk beni bulmuş, trade attı arkadaşlar. Şu an tekrardan offer'ımı görmek istiyormuş. Önce GHHR'leri koyacağım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ondan sonra tekrar yani aynı offer tekrar geri vereceğim. Bence kabul edecek galiba. O yüzden geldi arkadaşlar şu anda. All here diyeceğim arkadaşlar. Artık daha yapacak bir şey yok. Ya kabul eder ya da gider bu diyarlardan arkadaşlar. Çünkü gerçekten overpay veriyorum artık. Yani bunu da kabul etmezse yapacak bir şey yok yani. Hadi artık be, hadi be. Aha, ready'ye bastı arkadaşlar. Ready'ye bastı. Abi hayır, geri çek. Niye? Ha tamam, geri bastı. Oğlum bu çocuk manyak ya. Neyse. Aldık arkadaşlar sonunda ya abi. Bu neymiş abi, Titanlar neymiş böyle ya. Sonunda nihayet 3. Titanımızı da aldık arkadaşlar. Yes diyelim, şuradan bir tane çıkartayım. Hemen 3. Titanımızı takalım. Hemen bunu bir kilitleyeyim arkadaşlar. Başına bir şey gelmeden. Nihayet 3. Titanımızı da almış olduk. Biliyorum biraz over verdin diyeceksiniz arkadaşlar ama 120 milyondan aşağı zaten artık Titan bulmak çok zor. 15-20 milyon over verdim ama o kapatılacak bir ara, sıkıntı yok yani arkadaşlar. Hala bir sürü huge'umuz var. Belki bir tane daha Titan deneyebiliriz arkadaşlar. Şimdi kendi serverıma tekrar geri geldim arkadaşlar. O 60-70 milyon elmastan kaldı o 600k elmas. Olsun, en azından artık 3. Titanımız var arkadaşlar. Bunu takalım. Hem bunu takıp hem de üstüne Dragon Hoverboard'umuz da var biliyorsunuz ki. Kolum da Dragon zaten. Oho, her yerimiz Dragon oldu arkadaşlar. Bence bir tık güzel oldu arkadaşlar. Güzel olduk yani. Bir tek korkum var. Bu Titan'dan çok fazla çatlatıldı. Yani Exist'i umarım çok fazla olmaz. Olursa çünkü fiyatı biraz düşebilir arkadaşlar. Zaten over vermiştik. Bir de L yemeyelim üstüne. O arkadaşlar çarkta Propeller gelmiş. Bunu almaya çalışacağız. Belki yani zararımızın %1'ini belki <laughs> çıkartabiliriz. %1'ini yalnız. Abi yok be. Nerede bende o şans? O bir tane daha geldi. Bir dakika arkadaşlar. Belki de şanslı günümüzdeyiz. Bir kere daha çevireceğim arkadaşlar. Hadi oğlum be. %1 bari zararımızı karşılayak diyecektim de yok arkadaş, yok. Kesin gelmiyor bana. Son olarak arkadaşlar, evet biliyorsunuz ki zaten dünkü videomda da söyledim. Daycare bug'ını artık fixlediler arkadaşlar. Zaten olması gereken ayara getirdiler. Yani normalde pro oyunculara daha çok elmas gelmesi gerekiyor Daycare'den. Noob yani yeni başlamış oyuncuların daha az elmas ihtiyacı olacağı için onlara daha az gitmesi gerekiyordu.
Onu artık bu şekilde geri düzelttiler arkadaşlar. Peki artık elmas kasamaz mıyız arkadaşlar? Şöyle yapabilirsiniz. O açtığınız hesapları, yani üşenmez iseniz arkadaşlar, son bölgeye götürmeye çalışırsınız. Ne bileyim, güçlü petlerden koyarsınız arkadaşlar. 30k 40k gene geliyor. Yani şundan falan koyarsanız daha çok gelir de benim şu an elimde yok. En iyi bunlar var. 110'luk var arkadaşlar. 110'luk K'lardan ya da 116K'lardan falan koyarsanız bir 40k 50k yine günde 400 500k falan alırsınız arkadaşlar. Ve yine tabii ki o hesapları artık böyle sonuna doğru getireceğiniz için arkadaşlar buradaki garden'ı da kullanabileceksiniz. Şu an yok. Evet, her zaman çıkmıyor ama çıkarsa buradan da elmas seedleri alırsınız arkadaşlar. Elmas seedlerinizi dikersiniz. Böyle böyle yine elmas kasmış olursunuz. Mesela bir örnek vereyim arkadaşlar. Ben şu an tek hesapla bile 9 tane seed'im var. Bunlardan biliyorsunuz ki en az 10k, en fazla da 20k gördüm. Daha fazla görmedim. Bu şekilde en az 30k 40k da buradan alırsınız. Hesap başına yani yine 100k 120k alabilirsiniz arkadaşlar. Hatta ben bir iki tane hesabımı yavaş yavaş sonlara doğru getirdim. Örnek bir tane hesabım var arkadaşlar. Yine alt hesap ekleri açmamışız. Açarız. İki kere de rebirth atmışım. Aslında rebirth atmaya da gerek yok ama iki kere de rebirth atmışım arkadaşlar. Mesela buraya gelip buradaki free ticket'ları toplayabilirsiniz böyle tek tek. Hem ticket'lardan kazanırsınız. Şimdi iki tane rebirth attığım için buralar da şu an açık değil ama buralar da çok kısa sürede açarım arkadaşlar. Bir de elmas seed'i kasarım. Hem ticket'tan hem elmas seed'den yapabilirsiniz. Yani bayağı elmas kasabilirsiniz gene. Üşenmezseniz tabii ki. Kitap bölgelerini açmaya çalışacaksınız. Dediğim gibi fortune'ları kullanırsınız. Lucky block'ları kullanırsınız. Yine günde 600-700k rahat kasıyordum arkadaşlar. Ben 600-700k rahat kasabilirsiniz yani. Bunların dışında ekstra olarak. Toplamda da günlük yine yaklaşık 1 milyona yakın elmas kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bunu gerçekten isteyerek ya da üşenmeden yapanlar yapabiliyor. Diğerleri çok zor oluyor. Günde en az bir tane 3 alırsınız. Hadi çok üşengeçsiniz diyelim. 2 günde bir tane <laughs> 3 alırsınız arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişizdir. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.